Merhabalar arkadaşlar. Şimdi size cilt bakım rutinimi göstereceğim. Aslında cilt bakımı konusunda çok iyi değilim. Çok tembelim. Bazen sadece yüzümü temizliyorum, nemlendirmiyorum bile. Bazen maalesef makyajla da uyuyorum. Çok kötü bir özellik, sakın ve sakın siz yapmayın. Ben size neler kullandığımı göstereyim. Bu arada bizim bazı blogger arkadaşlarla bitirme tezi diye bir projemiz vardı. Bunda işte kullanmadığımız, bir kenara attığımız ürünleri bitirmek için günlük bir rutini oluşturduk. Kullandığım ürünlerin çoğu bundan ibaret. Daha doğrusu bunların olduğu ürünler. İlk önce makyajımı nasıl temizliyorum onu göstereceğim. Eğer yüzümde makyaj yoksa Sephora'nın bu jelini kullanıyorum. Yüz yıkama jelini. Makyaj varsa da bunu kullanıyorum. Yoksa da bunu kullanıyorum. Eğer yoksa sadece bunu kullanıyorum. Eğer ki yüzümde kalın bir fondöten ya da BB krem varsa onları çıkarmak daha zor olduğu için şu cilt temizleme yağını kullanıyorum. Ben bunu Kozmetik.com sitesinden almıştım. Bayağı da oldu. <laughs> Gördüğünüz gibi şuraya kadar kullanabildim. Aslında temizliği çok güzel fakat bana kesinlikle uygun bir yağ değil. Çünkü cildimi yakıyor. Sanırım benim cildimin hassas olmasından dolayı. Ve portakallı, sanırım yağlı ciltler için daha uygun bir yağmış bu. Buram buram portakal kokuyor. Portakal yağı gibi kokuyor, öyle söyleyeyim. Ama temizliğinden memnunum. Tabii ki bitene kadar kullanacağım. Zaten elimde başka bir temizleme yağı da yok. Dediğim gibi eğer ki çok yoğun ten ürünü kullandıysam o zaman bunu sürüyorum. Bunun üstüne bunu kullanıyorum. Göz makyajında da şu an sadece bunu kullanıyorum. Bunu bitirmeye çalışıyorum. Elimde bir şişe daha var. 2 yılda bitiremedim yani. Bioderma'nın bu H2O'sunu kullanıyorum. Şu kadar bir ürün kaldı ama bayağı bereketli. Çünkü ben yüzümün tamamını temizlemek için bunu kullanmıyorum. Sadece göz makyajım için kullanıyorum. Bir de evet çok güzel temizliyor. Yani cildi de güzel temizliyor. Fakat çok ürün sarf ediyorsunuz ve çok fazla pamuk sarf ediyorsunuz. O yüzden onu sadece göz makyajımda kullanıyorum. Temizlik olarak da şu Benri'nin kare pamuklarını kullanıyorum. Bunlar çok güzel. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Kenarları da dikişli. Evet. Sonra cildimi temizledikten sonra tonik için Avalon Organics'in bu Q10 toniğini kullanıyorum. Bunu göstermiştim zannediyorum favoriler videosunda. Güzel bir tonik. Fakat hafif bir yakma yapıyor bende. Özellikle şuralarımda. Yani en kuru olan yerler genelde biliyorsunuz şu yanak bölgeleridir. Fakat benim nedense şu burun ve ağız kenarlarımda yakma yapıyor.
Neden bunu sevdim ve neden sevmedim? Bu yakma özelliğinden dolayı evet sevmiyorum. Fakat içinde zararlı madde yok. Organik, hayvanlar üzerinde deney yapmıyor vesaire. Bakayım içinde ne var ne yok da yazıyordur bunda. Evet, paraben yok mesela içinde. Hani doğal bir ürün olduğu için severek kullandım. Zaten bu da bitirme tezinin içindeydi. Şu kadarcık bir şey kaldı, tek kullanımlık. Bu da bitti sayılır. Bundan sonra da şu, şöyle göstereyim. Lancaster'ın bu toniğini kullanacağım. Hayatımda kullandığım en güzel tonik. Hassas ciltlere çok uygun, böyle süt gibi. Bitince almayacağım. Zaten satılıp satılmadığını bilmiyorum ama satılıyorsa da almayacağım. Çünkü Lancaster hayvanlar üzerinde deney yapıyor. <clears throat> Yani ben eğer ki bir ürünü beğendim ama almayacağım diyorsam anlayın ki cruelty free değildir. Sonra cildimi tonikledikten sonra neyle nemlendiriyorum? Şu Estee Lauder'ın bu gece serumunu kullanıyorum. Şu üzerindekiler de boyadır ya, duvar boyası. Bunu kullanıyorum. Bu da görünüyor mu bilmiyorum. Çok çok az kaldı. İki şu şekilde daha rahat görünüyordur şuralarda. Bunu da bitirmeye çalışıyorum. Çok iyi mi? Bence çok iyi değil. Hani öyle mucize yaratıyor falan diyor. Ben inanmıyorum. Öyle mucizesi falan yok arkadaşlar. Hani bir çuval para bayılırken bunu da göz önünde bulundurun. Hayır, mucizevi bir krem değil. Evet, benim yaşım için belki yetersiz olabilir, bilmiyorum. Genç bir ciltseniz çok daha fazla fayda verecektir muhtemelen. Ama zaten genç bir cildin de seruma çok ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Yani yapacaksa bize yapması lazım. Ben de çok beğenmedim açıkçası. Öyle çok mucizevi değil. Ben Elka'dan almıştım. Fiyatı çok uygundu. Normal şartlarda asla almam, almayacağım. Bunun dışında serumu kullandıktan sonra eğer gündüzse şu La Roche-Posay'in Hydra Enrich'i nemlendiricisini kullanıyorum. Bu kuru ciltler için olan. Yapısı çok güzel, nemlendirmesi çok güzel, nemlendiriciliği çok güzel. Bundan memnunum. Eğer gece ise aldığım kutuda çıkmıştı. Bu Clarins'in Multi Active Night diye bir gece kremi var. Şöyle. Bunun da kokusu çok ilginç. Aynı arko krem gibi kokuyor. <laughs> Kokusu çok güzel. Bundan da memnunum. Yani nemlendirmesinden memnunum. Hani öyle çok fazla mucizevi etkileri var mı bilemiyorum. Benim için önemli olan cildimin gerilmemesi, nemli kalması. Bunlar da fena değil. Göz kremi olarak da bu Daniel Laroche mu bilmiyorum, ismi okunuyor mu? Bunu kullanıyorum. Kocaman bir şişe. Bu 50 ml'lik bir ürün, göz ürünü. Şöyle gördüğünüz gibi kremsi bir yapıda.
Fena değil nemlendirmesi. Şişe de oldukça büyük. Bir de en güzel tarafı üzerinde şöyle son kullanma tarihi yazıyor. 2015'in Ekim'e kadar da kullanım süresi var. Yani bana hayli hayli gidecek bir ürün. Yalnız bu son 2-3 kullanımdır şu göz altlarında hafif bir yakma yaptı. Neden bilmiyorum. Yani sonra geçiyor ama ilk böyle sürdüğüm zaman biraz böyle bir yanma yapıyor. Biraz daha deneyeceğim. Eğer ki böyle gözümün altında falan böyle alerjik gibi bir şey yaparsa kullanmayacağım. Başka ürün var, ona geçeceğim. Derinleme temizliğe geçersek, yani haftada bir yaptığım, haftada 2-3 kez yaptığım rutinime bakarsak, işin çok ilginç tarafı gündüz, daha doğrusu günlük temizliğimde çok özenli değilim ama haftalık rutinimi hiç aksatmıyorum. Yani peelingimi yapıyorum, maskemi yapıyorum. Hem de maskeyi böyle mesela 2 tane üst üste maske uyguladığım oluyor. Diyelim ki normal bir maske yapıyorum. Hazır satın aldığım bir maske. Onun üzerine mesela kendim işte atıyorum balı yumurtalı falan karıştırıp sürebiliyorum. Yani öyle de maske olayını çok seviyorum. Önce cildimin temizliğinde şu nereden almıştım ben bunu? Shibo'dan aldığım temizleyiciyi kullanıyorum. Gördüğünüz gibi bunun artık haşada çıktı. Bundan bir tane daha var galiba bende. Bir tane yedek mi var, ne var? Bunu işte şöyle döndürüyor. İki ayarı var. Bir tane daha basıyorsunuz. Bu da bu şekilde dönüyor. Bunu kullanıyorum. Peeling olarak da uzun bir zaman bu Desert Essence'in peelingini kullandım. Bitki gibi kokuyor. Şöyle de epey kullandığımı da görebilirsiniz ki baya baya bir ürün. Ne kadar? 120 ml'lik kocaman dev gibi bir ürün. Yalnız benim cildim için granülleri biraz sert. Temizliği çok güzel. Bayılıyorum. Ama çok nasıl diyeyim, hafif olmam gerekiyor. Çünkü çiziyor. Onun dışında son zamanlarda bitirmek için uğraşıyorum bunu. Aslında bitmesini hiç istemiyorum fakat süreli bir ürün olduğu için biliyorsunuz Lush'ın bu ürünü bitirmeye çalışıyorum. Bûche de Noël, yanlış okumuyorsam. Bu yılbaşına çıkan, ah, Allah'ım. Kızlar bunu koklamanız lazım. Harika kokuyor. İçinde şöyle meyve parçaları falan var. Çok çok güzel şeyler var içinde ya. Çok çok güzel şeyler derken neler diyorum tabii, onu merak ediyorsunuz. Meyve var içinde, badem var. Ki badem kokusuna bayılırım. Çok güzel kokuyor. Müthiş. Ve senede sadece bir kez yılbaşında çıkıyor. Ve benim bunu bitirmem gerekiyor. Çok güzel. Çizmiyor, rahatsız etmiyor, nemli bırakıyor. Yani sanki yüzünüze krem sürmüşsünüz gibi çıkıyorsunuz banyodan. Çok güzel temizliyor. Çok memnunum. Kokusundan, yapısından, temizliğinden memnunum. Maskelere gelecek olursak. Maske olarak yine Lancaster'ın bu Nutrition maskesini kullanıyorum Lancaster'ın.
Bu da çok az kaldı. Zannediyorum 1-2 kullanım kalmıştır. Bayağı eski bir maske ama inanın kokusunda en ufak bir değişme yok. Mükemmel nemlendiriyor. Mükemmel nemlendiriyor. Ah Lancaster, yaktın beni ki bana kesinlikle cilt bakımında en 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 müthiş marka bence Lancaster. Kesinlikle en çok istediğim marka o ama işte alamıyorum. Evet, onun dışında nem maskem var. Onu getirmemişim. Bioderma'nın nem maskesini kullanıyorum. Onu bazen gece kremi olarak da kullanıyorum. Eğer cildim çok gerginse, nemlendirmek istiyorsam maskeyi sürüyorum. Gece yatıyorum. Sabahleyin bayağı yumuşak oluyor cildim. Bunun dışında bu kapağını kapatarak göstereyim. Scrub maske. The Body Shop'ın şu ballı maskesini kullanıyorum. Çok güzel. İçinde çok çok hafif tanecikler var. Ama cildinizi kesinlikle rahatsız etmiyor ve mükemmel bir bal kokusu var. Mükemmel bir bal kokusu var. Bu maskeyi de yani bitirmeme az kaldı. Çok kullandım. Seviyorum. Evet. Benim cilt bakım rutinim bu şekilde. Bilmiyorum. Şimdilik bu şekilde gidiyor. Yakın bir zamanda değiştirebilirim. Çünkü içlerinde bazı ürünler bitecek. Ondan sonra tekrar bakacağız. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.